Evet, herkese merhaba. Yaklaşık 2 haftalık aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz 2022-2023 ders yılının sonuna yaklaşıyoruz. Önümüzdeki hafta Cuma günü tüm Türkiye'de ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri karnelerini alacaklar. Tabii karnelerle ilgili önceki videolarımda paylaşmıştım ama küçük bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Biliyorsunuz karnenin sol tarafı ve sağ tarafı iki ayrı bölümden oluşuyor. Sol tarafında öğrencilerin yıl boyuncaki bilişsel ve akademik durumlarının performanslarının nicel olarak nota dönüştürülmesini görüyoruz. Sağ tarafında ise genelde özellikle ilkokul ve ortaokul öğrencileri için söylüyorum. Ortaokulda da öğrencilerin sosyal ve duygusal becerileri, okul ve kuruma, okula uyumları, verilen sorumlulukları yerine getirmeli gibi edinmesi gereken davranışları ile ilgili genel yeterlilikleri bulunuyor. Bu karnenin sol tarafı mı sağ tarafı mı derseniz bence her iki tarafa da ailelerin ve öğretmenlerin odaklanması gerekiyor. Tabii karneler alınacak. Büyük bir heyecan var. Okullar çok yoğun. Karne hazırlıkları yapıyorlar. Ve yaz dönemi için hazırlıklar yapan okullar var. Çünkü ülkemizde tatiller hakikaten çok uzun. Avrupa'daki özellikle gelişmiş ülkelere baktığımızda biz 2 dönem olarak uyguluyoruz ama birçok ülke 3 ve 4 dönem olarak uyguluyor. Evet, biz de yarı dönemleri bir daha yarıya böldük. Ara tatillerimiz var ama kısa. Ama yaz tatilimiz hakikaten çok uzun. Bu uzun dönemde öğrenciler neler yapmalı, nasıl geçirmeli tatillerini, neye önem vermeliler? Tabii özellikle yaş grubu ilerledikçe yapılması gerekenler hakikaten çok daha değerli oluyor. Neler yapılmalı derseniz bir kere ortaokul çocuğu oyun çocuğu. Yani oyundan asla uzak kalmamalılar. Oyun deyince artık sokak oyunları ve sanal oyunları ayırıyoruz. Öğrenci zaten sanal oyunları oynuyor. Sanal oyun oynamayan öğrencilerin sayısının çok az olduğunu düşünüyorum artık. Çünkü ortaokul döneminde öğrencilerin neredeyse yine çoğunluğunun cep telefonu var ve cep telefonu üzerinden Her türlü oyuna artık ulaşabiliyorlar. Ama benim burada parmak bastığım husus sokak oyunları. Çocuklar yaz döneminde muhakkak sokakta, oyun alanlarında arkadaşlarıyla iletişim halinde, ilişki halinde bol bol oyunlar oynamalılar. Bu oyunlar esnasında arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde, iletişimlerinde karşılaştıkları sorunlara çözüm üretebilmeleri, birlikte beraber hareket edebilmeleri, bir oyunda yenmeyi, yenilmeyi öğrenebilmeleri, bunu hazmedebilmeleri çok önemli. Oyun kurabilmeleri, oyun içerisinde kendini gösterebilme, kendi performansının üzerine çıkabilme becerisini kazanmalı öğrenci. Hatta gün boyunca sabahtan akşama kadar oyunu önermiyoruz ama eğer kaldığı ev ortamı uygunsa belli saat dilimlerinde öğrencinin arkadaşlarıyla birlikte dışarıda vakit geçirmesi önemli. Bu becerileri kazanması önemli. Tabii sanal oyunlardan da vazgeçeceklerini düşünmüyorum artık bu yaş grubu çocukların. Sanal oyunların da muhakkak bir zaman dilimi ayrılması ve öğrencilere, çocuklara belli zaman dilimlerinde bu oyunları oynamalarının izin verilmesi gerektiğini düşünüyorum aileler tarafından. Tabii sabahtan akşama kadar PlayStation veya işte tablet veya cep telefonunda oyun oynayan öğrenciler duyunca da çok üzülüyorum. Bu muhakkak sınırlandırılmalı. Okul zamanında da tatil döneminde de olsa da. Ben tatil deyince aklıma hep şu geliyor. Okul zamanındayken, yani rutindeyken yapılamayan şeylerin yapılacağı bir dönem olarak görüyorum tatili. Tatil maalesef ki ülkemizdeki tatil anlayışı öyle 3-5 gün ya da 10 günlüğüne bir otele gidip otelde vakit geçirmek olarak algılanan bir kesim tarafından algılandığı için de üzülüyorum. Tatil özellikle öğrenci açısından okul zamanında yapamadığı, yapmakta zorlandığı, gidemediği, göremediği şeylerin yapılacağı bir zaman dilimidir. Çünkü insanoğlu hani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisindeki gibi bir ihtiyacı var buna. Öğrencinin de var, yetişkinin de var ve bu ihtiyaçların giderilmesi gerekiyor ki okul zamanında bunlara bir istek, heyecan, arzu duymasın öğrenci. O yüzden velilerimize önerim, çocuklarımızın okul zamanında yapmak istemeyip de yapmak isteyip de yapamadıkları her ne varsa bunu yapmalarını ve bunlar için de fırsat vermelerini isteriz.
Bir kere özellikle ortaokul dönemi için söyleyeyim. O uzun arada öğrencinin bilgilerinin körelmemesi adına söylüyorum bunu. Çünkü biz unutan bir canlıyız. Unutmamak için de akademik olarak yetkinliklerimizin bir üst sınıfta da devam etmesi adına muhakkak yaz döneminde de tatil döneminde de çalışmalarımıza ara vermeden diyorum. Elbette ki boşluklar olacak ama devam ettirmeliyiz. Özellikle bitirilen sınıfın konu ve kazanımları böyle arada tekrarlar yapılmalı ve küçük soru çözümleri yapılmalı ve bol bol kitap okunmalı. Tabii okuma becerisi geliştiren bir öğrencinin en üst beceri olan yazma becerisine de odaklanmasını istiyoruz. Muhakkak ve muhakkak günlük yazı çalışmaları, günlük tutma olabilir bu. Bu illa deftere yazmak değil, bu bir blog açmak veya bir bilgisayarda da yazmak olabilir veya elektronik posta yazmak olabilir. Yine tabii okul açılmaya yakın, özellikle tatilin bitimine yakında bir başka bir heyecan oluyor. Nasıl tatile yaklaşırken bir heyecan varsa tatil bitiminde de okul açılmaya yakın zamanda da öğrencilerde de bir heyecan oluyor. Şimdi karneleri alacağız. Tatil heyecanımız var. Tatile çıkacağız. Uzun soluklu bir tatil. Bu tatilde biraz önce söylediğim şeyleri yapacağız. Tatil bitimine doğru da okula hazırlık çalışmaları olacak ki bununla ilgili de video çekeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Ben özellikle velilerimize, öğrencilerimizi ne kadar çok farklı ortamlara sokar, ne kadar çok farklı ortamlarda görme ve bu gördükleriyle ilgili işte resmetme, bol resim ve videolar çekme, bunlar üzerinde konuşma, yorum yapma, hatta bunu öneriyorum. Ne kadar kişi yapar bilmiyorum ama Türkiye, ülke ve dünya sorunları ile ilgili küçük araştırmalar yapma, bunlarla ilgili konuşma, bunları projelendirme, yaz döneminde buna vakit ayıran öğrencilerin meraklarını, merak düzeylerini artırdığı ve bir sonraki eğitim öğretim yılına çok daha heyecanla başladığını görüyor ve gözlemliyoruz. O yüzden öğrencilerimize ve velilerimize önerim, yaz döneminde muhakkak ve muhakkak o biraz önce saydıklarımın dışında böyle sorunlar üzerinde çözüm önerileri üretebilecekleri bir takım görevler verilmesi ve bu görevlerin de araştırma becerilerini geliştirici ve onları bir ürüne ya da bir yazıya ya da bir sunuya dönüştürücü çalışmalar yapılması. Bu bir portfolyo dosyası gibi düşünün. Onun ya da bir CV düşünün. CV'nin geliştirilmesi çalışması olarak da değerlendirebilirsiniz. Yine sınav grupları için de özellikle önümüzdeki sene 8. sınıf olacak öğrenciler için de 7. sınıf konularının pekiştirilmesi önemli. Burayı lütfen unutmayın. 5, 6 ve 7. sınıf öğrencileri için de temel dil becerileri ve temel matematik becerilerinin geliştirilmesi adına farklı etkinlikler, bulmacalar çözme olabilir, sayılarla oynama, satranç oynama ve özellikle sayıların o temel 4 işlem, ritmik sayma, bu sudokudur veya sayılarla ilgili bulmacalardır. Bunları öneriyorum. Muhakkak yapsınlar derim. Hepinize şimdiden iyi tatiller dilerim sevgili öğrenciler. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.